O köpek oradan kar.
Akıllı köpek, akıllı köpek.
Aa, aman tanrım.
Oha! Sikeyim. Oo! Çök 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 yere çök.
Öyle taklidi, öyle taklidi.
Isırdım, ben de onu ısırdım.
Oha!
Kulaklarını ısırdım köpeğinin, kulaklarını ödeştik.
Evet de. Dur bakacağız. Evet, dinliyorum evet.
Hayatım, canım benim sana olan aşkın yanında bir hiç. Aşkımız sonsuza dek sürmedi ve hiç bitmemeli. Bende de aynı cümleler ha, bildin mi?
Ha, bildim.
Aşk, aşkımızı tatlı tatlı düşündüm. Kaşındım. Ve bu yola girmeye karar verdim. Seninle bir yuva kurmak istiyorum. Senin... Senin... Bir şey ekle, bir şey sen de ekle.
Ben mi? Ne ekleyeyim?
Senin benim silahım olmanı istiyorum.
Silahın mı olmamı istiyorsun?
Benimle evlenir misin?
Bana gerçekten iyi bakabilecek misin?
Ne istiyorsun?
Küfür ekmek.
Olur, tamam. Kabul. <laughs> Ananı sikeyim. Şaka arıyor gördü herhalde.
Hijo puta fucking dumbass nigga.
Senin yanında geriliyorken harbi korkuyordu. Şimdi el ayağı birbirine giriyor. Hiç mi fark etmedin? Yani korkmak gibi de değil bu.
Moonshine işine giriyoruz. Kaçak içki üretip
Bu da deli amına. Ne?
Moonshine.
Adam girdi içeriye deli amına, bu da deli amına koyayım. Hepsi deli amına koyayım. Herkesin kafası ayrı ya.
Bir şey konuşuyorduk ki senin içeri bir moonshine diye girişi.
Hey hey hey, şuna baksana.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Babanı bırakın.
Seni avradını siktiğimin. Hop.
Baba.
Aa! Orospu çocuğu seni. Dört göz. Aa!
Git buradan.
Aa! Burnumu kırdım.
Tamam, Özür dilerim, özür dilerim.
Burnum. Burnum. Evet, herif bana çok kötü vurdu. Aa!
Baba ben dövüşmeyi bilmiyorum. Bir tanesine destek vurdum.
Ha, gidiyorlar mı?
Gidiyor.
Gidiyorlar mı? Gözüm
Nasıl nereden çıkacağız?
Jelibon.
Kaçan kovalanır, kaçan kovalanır.
Jelibon mu?
Bak buraya bak. Fanboy.
Fanboy soru işareti.
Aa, aa, aa.
Floyd orta ortadan at, ortadan. Ortadan at, bin dolar atacağım.
Pislik yapıyorum cevap veremesin diye.
İndireceğim şimdi şortunu.
Hayır, yapmayın öyle bir şey. Kimse bunu, bunu görmek istemiyor.
Aa, görsen öyle demezsin. Bir o kadar demir de orada vardır değil mi bey?
Ee,
Anahtarlık gibi geziyorlar, anahtarlık.
Hastasına, meraklısına.
Meraklısına evet. Sen bunu X-ray cihazında gör. Alet ıslanıyor, ıslanıyor.
Hemen peki. Bak.
Come on, Lorenzo.
Hareketlere bak, hareketlere.
Arkaya hemen getirip geliyorum.
Ah shit. Adamın düğümü olacağız.
Hani dostum bulduğu hiç pirinç yok ya.
Sen sen kalınlaştırabilir.
Aman tanrım.
Oo. Böyle
Ha, yapmayın efendim, yapmayın efendim. Bir daha buraya böyle donla gelmeyeceğim efendim. Özür dilerim, özür dilerim efendim. Lütfen vurmayın.
Ayağımı öp.
Bana Ha, bana birini hatırlattın Wade.
Baba ne oldu, iyi misin?
Bana birini hatırlattın. Ödüm koptu amına koyayım.
Nasıl yani?
Sesini kalınlaştırıyor, ben sesimi kalınlaştırıyorum.
Elim ayağım titredi. Zangır zangır titriyor elim ayağım.
Rol yapıyor, rol.
Rol mü yaptın?
Ne fear attım.
O kadar iyi yaptın ki anlayamadım. Aslında bu adamın yerinde olması gereken e, ama olamayan piç evlatsınız.
Ben piç mi oldum?
Evet ama e,
Şimdi ben rol oldum, sen de benim piç, piç yerime bakan piç oldun.
gizli gizli, Gizli gizli ordu topladınız ve çok güçlendiniz. Şimdi bu adamın e, kalesine saldıracaksınız.
Face to face atıyor muyuz? Karısına mı?
Kalesine saldırdınız. Kalesi, kalesine saldırdıktan sonra karısını isterseniz ne yaparsanız yaparsınız. Ee, kalesine saldırdınız, karısını aldınız. Herkesi ele geçirdiniz. Rehineleriniz
Ha kalesini, kalesine.
Var. Hı.
Ben karısını anlıyorum güzelim deminden beri.
Kale, kale.
Ben de karısı anlıyorum Cemil'den.
Kafamdan neler geçti ya.
Kale.
Kafamdan neler geçti ya. Kafamdan neler geçti.
Sonra,
Bize öyle bir anlatıyor ki karısını alırsınız, neler yaparsanız yaparsınız neredeyse böyle.
Aynen öyle. Az kalsın bağıracaktım. Tıpkı babanın benim zavallı annemi siktiği gibi ben seni karada sikeceğim karada.
bu- bu adam-